Herkese merhabalar. Bugünkü videomda SwarReddit'in yedinci bölümüyle karşınızdayım. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi videomuza geçebiliriz. Bu videonun sponsoru olan Wraith Hoverpads P T F Skatez'e teşekkür ediyorum. Ayrıca ürünün gelişiminde ben de katkıda bulunuyorum. Eğer siz de satın almak isterseniz açıklamadaki linke tıklamanız yeterli. Üstelik Swarcow takipçilerine özel S W A R on adında indirim kodumuz da mevcut. Siz de mutlaka deneyin. Şimdi karşımızda çok güzel custom yapılmış ve boyanmış G Pro Wireless Superlight var arkadaşlar. Bakar mısınız, detayları gerçekten çok güzel olmuş. Böyle biraz Japon teması kullanmışlar. Benim merak ettiğim mesela hani düşünün şimdi bu mouse'u bin lira olarak varsayın, normal hani düz hali, ma-, işte her mağazadan alma haliniz bin lira gibi düşünün. Böyle custom bir mouse için mesela ne kadar verirsiniz ekstradan, onu çok merak ediyorum. Yorumlara yazın arkadaşlar. Mesela ben hani düzü bin liraysa böyle bir şeyde bin üç yüz bence verilebileceğini düşünüyorum en az. Yani en az o da kesinlikle. O yüzden hani, ama hani işçilik falan diye düşünmeyin. Belki hani, hani şu anlamda söylüyorum. Direkt fabrika çıkışı böyle olsa ne kadar fazla fark verirsiniz onu merak ediyorum. Lütfen yorumlara yazın bunu. Eğer Logitech G üç yüz beşiniz varsa arkadaşlar mutlaka yapmanız gereken moddur şu. Hani üç D yazıcıdan işte parçaları çıkarıp, çünkü G üç yüz beş için ücretsiz hani dosyalar var. Normalde biliyorsunuz üç D yazıcı dosyaları genelde ücretli oluyor. Ee, bu G üç yüz beş için ücretsiz mutlaka bulabiliyorsunuz. Mesela ne oluyor? Bu değişiyor, bu değişiyor, işte arka kapak değişiyor. Hani bunları delikli yaparak, e, eğer hafif olmasını istiyorsanız böyle delikli yaparak yaklaşık yetmiş sekiz yetmiş yedi gramlara düşürebilirsiniz, e, böyle modlayarak. Bakın bu arkadaş da zaten öyle çıkarttırmış, sonra bir de güzel boyamış, gayet güzel bir mouse ortaya çıkmış. Yani bunu siz de kolay bir şekilde yapabilirsiniz. Eğer üç D yazıcısı olan bir tanıdığınız varsa her şey çok daha kolaylaşır aslında. Şu B T L Gretzka var ya arkadaşlar. Hep almak istediğim ama bir türlü almak için doğru zamanı yakalayamadığım bir mouse bu. Hani AliExpress'e gelse alırım falan diyordum. AliExpress'e geldi ama onu alacak doğru düzgün bütçe ayarlayamadım kendime. Ha böyle bir kaldı içimde ama almanın niyetindeyim. Özellikle bu rengi benim çok hoşuma gidiyor. Hani beni benden alıyor açıkçası. Çok denemek istiyorum şu mouse'u. Vaxe tarafından güzel haberler var. Artık Vaxe mousepad de üretmeye başlıyor. Hani biliyorsunuz zaten Vaxe'ye modern Zowie diyorduk. E şimdi mousepad kısmında da eğer Zowie'yi geçerse, hani Zowie'nin çünkü mousepad'leri değerli, çok üretilmediği için. Onların şeklinde olup zaten biraz da aslında tipleri benziyorlar. Hani böyle o, o tasarımda ilerliyor. Eğer onun kalitesinde olursa veya çok daha iyi kalitede olursa kesinlikle yok satacağını düşünüyorum. Zaten şu şekiller çok hoş duruyor. Zaten ilk görünüşte anlaşılıyor. Özellikle şu soldakinin görüntüsü çok güzel. Bakalım nasıl olacak acaba, incelemelerini de merak ediyorum. Şimdi karşımıza bir tane üç D yazıcıdan çıkmış olan G Pro Wireless var arkadaşlar. Ama içi G üç yüz beş bunun.
Bakarsanız gerçekten çok güzel bir tasarım olmuş. Yani öncelikle öyle söyleyebilirim. Rengi falan güzel olmuş. Böyle biraz mermer havası var. üç D yazıcıdan çıkmasına rağmen yine de dokusu böyle bozuk gibi değil. Demek ki kaliteli bir üç D yazıcıdan veya kaliteli bir filamentle yapılmış. Gayet de güzel olmuş. Hani dediğim gibi her bölümde de söylüyorum. Siz de bu tarzda şeyler deneyebilirsiniz. Ee, hani yenilikten zarar gelmez açıkçası. Şimdi arkadaşlar Pokimane'i zaten çoğunuz bilirsiniz. Kadın bir Twitch yayıncısı. İşte HyperX ona sponsor. Zaten görüyorsunuz kulaklık, işte mousepad, klavye vesaire var. Ama burada bir tane mouse var ve üzeri e, buğulanmış arkadaşlar. Gördüğünüz kadarıyla da kablosuz bir mouse. Bu mouse yüzde yüz HyperX Haste'nin kablosuz versiyonu. Orası kesin. Ama fark ettiyseniz beyaz renkte. Yani neden yüzde yüz diyorum? Çünkü HyperX Haste'nin wireless'ının çıkacağını e, sızdırmışlardı. Böyle bir yazılar, bir şeyler vardı. Onları sızdırmışlardı, yine Reddit'te görmüştüm. Ayrıca bir yerde de okumuştum. Beyaz versiyonu da gelecekti. E zaten otuz üç otuz beş sensörü var. Bu wireless bir sensör. Yani wireless'lar için geliştirilmiş bir sensör. Düşük güç tüketimi olduğu için. O yüzden bunu kesinlikle HyperX Haste diyebiliriz. Beyazı da mükemmel olur bence. Piyasayı sallayacak mouse'lardan bir tanesi. Kablolusuyla bile deli gibi salladı. Kablosuzuyla neler yapacak çok merak ediyorum. Şimdi burada arkadaş demiş ki bu Starlight on ikinin yanında Razer Viper Ultimate tuğla gibi. Şimdi neden <laughs> onu söyleyeyim. Öncelikle Starlight on iki kırk iki gram. Gerçekten çok hafif bir kablosuz mouse. Zaten duymuşsunuzdur. Final Mouse Starlight on iki. Az sayıda üretildi. Pahalı şekilde satıldı. Öyle bir mouse zaten. Yanındaki Viper Ultimate'de yetmiş dört gram. Arkadaşlar arada otuz iki gram fark var ve ciddi bir fark bu. Gerçekten ciddi bir fark. Ben de Razer Viper Ultimate kullanıyorum. Hani ağırlığı ideal geliyor. Normalmiş gibi geliyor. Hani böyle altmış beş falan olsa çok daha güzel olur tabii ama hani arada otuz iki gram fark var. Gerçekten inanılmaz bir fark.